Kitaplar nesiller boyu aradığımız soruların cevapları olmuştur. Peki bazen bilgi kaynağı, bazen de bizi fantastik bir yolculuğa çıkaran kitaplar bizi kötülüğe sürükleyebilir mi? Bunun cevabı maalesef evet. Kimi kitaplar vardır, onları asla okumamanız gerekir. Bugün sizlere bu okumamanız gereken kitapları ve nedenlerini anlatacağız. Şimdi karanlık kitapların konuşulmayanını konuşmaya hazır mısınız? El-Azif bir büyü kitabıdır. Bu kitaba Arap'ın kitabı, Ölülerin Çağrı kitabı, Ölüler kitabı, Ölü isimlerin kitabı ve Çıldırtan kitap gibi birçok isim takılmıştır. Kendisi Şamlı bir Arap olan Abdül el Hazret tarafından yazılmıştır. Kimilerine göre hiç var olmadığı, birileri tarafından insanları korkutmak için uydurulduğu, kimilerine göre ise var olduğu fakat yerini kimsenin bilmediği bir kitaptır. 7 cilt ve 900 sayfanın üzerinde olduğu söylenir. Milattan sonra 700 yılında Şam'da yazıldığı bilinmektedir. Yazar El Hazret, İskenderiye'den Pencap'a kadar dolaşan, çok okuyan, onlarca dil konuşup öğrencilerine gezip dolaştığı yerleri anlatan, metodları Herodot'u hatta Bruno'yu andıran bir kişidir. Vahşice parçalanarak Şam çarşısında öldürülmüştür. Onu kimin veya neyin öldürdüğü bilinmemektedir. Nostradamus'un ünlü yüzlüklerinin ilk iki dörtlüğündeki metotların kaynağının Necronomicon olduğu söylenmektedir. Yani buradan anlayacağımız Necronomicon gelecek tahmini yapmakta da kullanılıyor. Kim bilir, belki ünlü kahin gelecek tahminlerini bu kitap sayesinde yapmıştır. El Hazret'e çılgın Arap da denilmiş. Bunun nedeni olarak onun geleceği görmesi ve artık yaşadığı çağa uyum sağlayamaması gösteriliyor. Yunan filozof Proklus, astronomi, felsefe, matematik, metafizik uzmanıydı ve kullandığı büyü yöntemleriyle Heketa adlı mitolojik tanrıyı yani demonu görebildiğini yazıyordu. Proklus eski Mısır ve Kalde gizem öğretilerinden yararlanmıştı ve Proklus'un yazılarının tamamı El Hazret'in eline geçmişti. El Hazret'in Necronomicon'da bunları da yazdığı söylenmektedir. İşin ilginç yanı ise hiçbir Arap kaynağında Necronomicon'un adı geçmemektedir. Araştırmacı tarihçi İdris Şah bu kitabı Hindistan'ın Dubond kasabasında, Mısır'ın El Azhar bölgesinde ve Mekke'de aramıştır. Ama başarılı olamamıştır. 1487 tarihli Latince bir belgede Rahip Olaus Wormius imzasıyla Engizisyon'un ölümcül ismi Kara Papaz Torquemada'nın İspanyol Yahudilerine zulmederken Necronomicon'u ele geçirdiği ve İtalyanca'ya çevirdiği belirtilmiştir. Wormius'a göre kitap son derece tehlikelidir ve okuyan insanı etkisi altına almaktadır. İçindeki bazı bölümlerinde Tevrat'ın yaratılış bölümündeki gizli şifreli bölümlerin açıklamaları bulunduğu ve bunları anlamanın sonucunda da insanları çıldırtacağı belirtilmektedir. Wormius'un kitabın bir kopyasını ele geçirdiği ve Spanheim başrahibi Johann'a yolladığı iddia edilmektedir. Wormius kitap hakkında şöyle diyor. Çeviriyi yaktım. Bu Tanrı'ya küfürdü. Gerçekler çok fazla ortaya çıkıyordu. İnsanlar buna hazır değiller. Daha çok zaman gerekiyor. Çok zaman. Başka kaynaklarda ise kitabın yok olmayıp Vatikan'a yollandığı yazıyor. 1586'da Wormius'a ait kopya Prag'da ortaya çıktı. Ünlü İngiliz majisyeni ve büyücüsü Dr. John Dee ve asistanı Edward Kelly Necronomicon'u ele geçirir. Söylenene göre Kelly ve Dee, Necronomancy denen ölüleri kaldırma ayinlerine o zaman başlar. Öte yandan kitabı bu kadar değerli kılan bir özelliği daha vardı. Simya yoluyla altın yöntemleri de bu kitap içerisinde yazıyordu. Doktor Dee, Necronomicon'u İngilizceye çevirip Manchester'daki Christ Koleji'ne bıraktı. Sonra büyük koleksiyoncu Elias Ashmole kitabı Oxford'da Bodleian Library'e bıraktı. Şu anda British Museum'un kayıtlarında Necronomicon'un bir kopyasının bulunduğu yer alıyor. Peki bu kitabın içinde neler var? Tufan öncesiyle ilgili inanılmaz gerçekler bu kitabın içinde bulunuyor. El Hazret kaybolmuş geçmişin iç yüzünü anlatırken Tevrat'taki yaratılış bölümüyle mitolojik kaynaklar arasında kesin benzerlikler vardır. Tevrat bunları gizlemekte, bugüne kadar yapılan çeviriler aslında kutsal kitaptan çok farklıdır.
Geniş ayrıntılarla geçmişin ve dinlerin kaynağının iç yüzü ve planlaması anlatılmaktadır. İnsan ırkı dünyadan önce başka bir yerdeydi. Buna başka kürelerden gelme deniyor. Neoplatonist inanışlara göre anlatılan dünya benzeri yıldızlarda kendilerine özgü yaşam formları bulunmaktadır. Bu yaşam biçimleri kozmik hiyerarşinin evrim çizgisiyle belirlenirler. Özel zamanların belirlenmesiyle ve özel semboller kullanılarak eskilerle ilişki kurulabilir ve onlardan istenilen kozmik bilgiler alınabilir. O zaman geçmişe ve geleceğe hakim olmak mümkündür. Ama bu tehlikeli bir yoldur. Çünkü insan taşıyabileceği bilgiyi edinmeli ve bunun farkında olmalıdır. Ama halk bunları bilmemelidir. Dünya zaman zaman pozitif, zaman zaman negatif güç alanlarının etkisi altında kalmaktadır. Bu güç alanı bilinçlidir ve şeytan tanımı aslında bu negatif güç alanı ile ilgilidir. Fakat bu güç alanını besleyen yine insandır. İnsan ırkını bu gezegende dölleyen güçler bizleri sürekli olarak gözetlemektedir. Eğer onların planını temelden bozacak bir eyleme girişirseniz anında müdahale edeceklerdir. Ve bu müdahale eskilerin eskisi denen akıl almaz bir güç boyutunda gerçekleşecektir. Necronomicon'un bilinen kopyaları günümüzde kayıp. Ama Hitler'in kitabı ele geçirmesinin kendi sonunu hazırladığı yönünde iddialar da çokça konuşuluyor. Doktor Dee'nin Bodleian Müzesi'ndeki çevirisi 1934 yılında kayboldu. Kim bilir, belki de bu kaybolan kopya Adolf Hitler'in bulduğu iddia edilen kopya olabilir. British Museum önceleri çalınmalardan söz ediyordu. Ama bunun doğru olmadığı anlaşıldı. Wormius baskısı oradaydı. Ama nedense kataloglardan silindi ve yeraltı depolarına kaldırıldı. Hatta bir iddiaya göre değerli eşyalar klasmanından alınarak 1940'larda kraliyet mücevherleriyle beraber Galler'de özel bir şatoya saklanmıştı. Sonra tüm dünya kitaplıkları Necronomicon'la ilgili kaynakları ve belki de kopyaları saklamak için söz birliği etti. Necronomicon'un çıldırtması sanıldığı gibi değildi. İnsanın bildiğimiz, inandığımız her şeyi reddetmesi ve gerçeklerin çok farklı, belki de çok acımasız olması yüzünden okuyanların şoka uğramasıydı.
Gölgeler kitabı bir gelenektir. Bu kitabı kendiniz oluşturursunuz. İçeriğinde deneyip sonuç aldığınız büyüler, uygulamalar, kişisel tecrübeleriniz, bazı teknikler ve bilinmesi gerekenler bulunur. Aile içi cadılık sisteminde kitap nesilden nesile miras kalır. Kovanlarda baş rahibe tarafından yazılır. Grup dışına kesinlikle çıkarılmaz. Yalnız üyeler kendi kitaplarına kendi yazılarıyla yeniden aktarabilir. Solitary yani yalnız cadılarda ise durum şöyledir. Bir örnek olmaksızın kitaplarını kendileri yaparlar ve istedikleri kısımları başkalarıyla paylaşabilirler. Yalnız Gölgeler kitabının solitary cadılarda kişiye özel olması gerektiği ve başkalarına gösterilmemesi gerektiği görüşü yaygındır. Gölgeler kitabı hayatı boyunca cadı ile beraberdir. Öldüğü zaman kitabı onunla birlikte gömülür veya yakılır. Aile içi cadılık sisteminde ise kendinden sonraki nesile miras kalır. Gölgeler kitabı nasıl oluşturulur? Kitaba yazı yazacağınız zaman bir mum ve bir tütsü yakarsınız. Mürekkepli kalemle güzel yazarak ve özenerek deneyimlediğiniz büyü yöntemlerini yazmaya başlarsınız. Daha sonrasında yapmanız gerekeni burada anlatmayacağım. Zira bunlar kötü sonuçlar doğurabilir. Gölgeler kitabının içeriği. Gölgeler kitabının içeriğinde ise şunlar bulunur. Vecizeler, şiirler, kendi yazdığınız ritüeller, büyü yöntemleri, büyü sonuçları, çeşitli majiler ile ilgili açıklamalar, sapmalar, rune notları, tanrı ve tanrıça tanımları, aroma ve bitkisel reçeteler, doğal taşlar, elementler, semboller, terimlerin açıklamaları, meditasyon, sabatlarda yapılması gereken ritüeller ve okunacak şiirler. Grimoire, Kara Büyü Kitabı. Grimoire bir kara büyü kitabıdır. Bir büyücü için gerekli tüm bilgilerin olduğu, ruh çağırmak ve büyü yapmak için gerekli olan her şeyi içeren bir kitap. Fakat Grimoire'ler ağır ve neredeyse anlaşılmaz kitaplardır. Genellikle ölü lisanlarda yazılırlar ve çok gizli bilgileri içerirler. İşe yaraması için büyücünün formülleri ezbere okuması ve devamındaki ayinleri doğru bir şekilde yapması gerekir. Bazı batıl inançlara göre Grimoire'ler kırmızı mürekkeple el ile yazılmalı, siyah renge ya da insan derisine sarılmalıdır. En ünlü iki Grimoire, Solomon'un anahtarı ya da büyük anahtar ve küçük anahtar veya Lemegeton olarak bilinir.
Bazıları bu kitapların Kral Solomon'un kendisi tarafından yazıldığını, bazıları da iblisler tarafından yazılıp krala verildiğini öne sürmüşlerdir. Solomon zamanın en zeki ve güçlü büyücüsü olarak bilinir. İblisleri kontrol etmekteki eşsiz yeteneği dilden dile anlatılmaktadır. Uzmanlar birçok versiyonun Rabbi Abognazar tarafından yazılan kitaptan alınma olduğunu söylemişlerdir. Başka bir grimoire olan Grimoire of Honorius, düşen melekler ilgili bir katalogdur ve onların nasıl dirilteceğini anlatır. Kitap Hristiyan kutsamaları ve formülleriyle doludur. Kitap rahipleri sadece demonoloji sanatı hakkında eğitmemiş, neredeyse onlara işlerinin bir parçası olarak iblisleri diriltip kontrol etmelerini, öğretmelerini emretmiştir. İki kitapta da yaratıcının gizli isimlerini taşıyan pentagramlar kullanılmıştır. Bunlardan bazıları şunlar: Tetragrammaton, Eheyt, Eloha ve Adonai. 1801'de Elias Levy'den çok etkilenen Francis Barrett, The Magus adlı içinde birçok büyü formülü olan kitabı yazdı. Daha az bilinen kitaplar ise Ludwig Prinn tarafından yazılmış olan Solucanın Gizemi ve Junts tarafından yazılmış olan İsimsiz Kültler adlı kitaplardır. İki yazarın kaderi de El Hazret'in yaşadığı gibi çok kötü olmuştur. Ludwig Prinn yakılmış, Junts'un da tek başına bir odada kilitliyken bir canavar tarafından boğazlandığı söylenmiştir. Monolit'in İnsanları. Monolit'in İnsanları, Justin Goffrey tarafından yazılmış rahatsız şiirlerden oluşan bir kitaptır. Kendisi bir akıl hastanesinde çığlıklar atarak ölmüştür. Tibet Ölüler Kitabı. Kitabı özel kılan şey, evrensel bilgeliği yansıtması ve olacak şeyleri binlerce yıl öncesinden deşifre etmesidir. Kitaba göre ölümü takip eden ilk geçiş evresi süre itibariyle ölen kişinin manevi mertebesine bağlıdır. İnsan ne kadar vehimlere ve günlük kaygılara gömülmüş bir şekilde yaşarsa, ölüm saati geldiğinde de geçiş evresine dalışı o kadar ani olacaktır. Kaynaksal ışık da bir o kadar bulanık görünecektir. Ruhun mahrem hakikatini bilme fırsatı ölenin ellerinden kaçıp gidecektir. Ancak yaşarken ışık üzerine meditasyon yapmış, bu yolda yoğun gayret göstermiş olanlar ölürken yaratılmamışı hiçlikte göreceklerdir. Her şeye nüfuz eden bu bakıştır ki özgürleştirir. Ölen en yüksek aydınlanma mertebesine ulaşır ve Buda olur. Sadece eşya sonludur.
Ama bir an bile kendi kimliklerini muhafaza edemezler. Eşyadan bize ulaşan suretler eşyanın hakikati değildir. Düşünülmesi dahi mümkün olmayan baş döndürücü bir hızda bir varoluş evresi ötekini takip eder. Hiçbir şey aynı kalmaz. Tibet Ölüler Kitabı için öbür dünyanın atlası da denilmektedir. Ruhçulukla ve mistik şeylerle ilgilenen çoğu insan bu kitaba aşinadır. Kitap sadece ölülere hizmet etmiyor, doğmamış olanlara da bir rehber işlevi görüyor. Havas ilmi olduğu söylenen onlarca hurafe ve kitap vardır. Ama bunların aksine en çok bilinen Kenzül Havas'tır. Kenzül Havas, Arapça bir ifade olup Türkçe karşılığı gizli ilimler hazinesidir. Büyü yapma, insanları etkileme, karakter analizi yapma, cinleri emir altına alma, zamanda ve mekanda yolculuklar yapma, gelecekten haber verme gibi akla gelebilecek her türlü gizli ilim hakkında bilgi veren bir kaynaktır. Kenzül Havas ilmi ile hangi tür uygulamalar yapılmaktadır? Kenzül Havas aslında İslam öncesi batıl geleneklerin İslami bir kılıfa büründürülerek yansıtılmasıdır. Her ne kadar İslami kaynakları kullansalar da İslami öz ile bir alakaları yoktur. Kenzül Havas ile yapılan şer uygulamaların bir kısmı şöyle sıralanabilir. Her türlü cin, hüddam, şeytanların görevlendirilip çalıştırılması, soğutma ve ayırma büyüleri, muskalar hazırlama ve özel yaşama müdahale etme, vefk yazıları ile insanları etkileme, hipnoz ve telkin gibi taktiklerle dini argümanları birleştirerek insanları aldatma, her türlü falcılık, şifa verme adı altında bazen sağlığa ciddi zararlar veren arkaik metotlar uygulama. Kenzül Havas ilk defa nerede ve nasıl ortaya çıkmıştır? Kenzül Havas'ın ortaya çıktığı yer İbrani toplumudur. Yahudilerin sembollere dayanan Kabala geleneğinin bu kitabın temelinde yer alan birçok büyüye neden olduğu söylenmektedir. Ayrıca Süryani gelenekleri ile Arami kaynakları da Kenzül Havas'ın ortaya çıkışında etkili olmuştur. Yani Kenzül Havas'ın ilk çıkış noktası İslami geleneklere dayanmaz. Bu ilim İslam'ın ilk dönemlerinde hiç taraftar bulamamıştır. Çünkü hem Hz. Muhammed hem de onun yanında yetişen sahabeler bu tarz batıl uygulamalara çok sert tepkiler göstermişlerdir. Ancak peygamberin vefatından sonra bu ilimle uğraşanlar yavaş yavaş İslam dünyasını etkilemeye başlamıştır. 1300'lü yıllardan sonra ise Kenzül Havas tüm İslam aleminde maalesef hem yazılı hem de sözlü olarak büyük bir gelişme göstermiştir.
Hazreti Süleyman'ın kitabı. Bu kitap hakkında birçok rivayet dolaşmaktadır. Bunlardan en bilineni ise kitabın cinler tarafından yazıldığı ve Hazreti Süleyman'a hediye edildiğidir. Kitapta Hazreti Süleyman takipçilerine ruhsal güçleri toplamayı ve kontrol altına almayı, ruhlar aleminden gizli sorulara cevap bulmayı, aşk, para gibi özel istekleri elde etmek için yapılması gerekenleri ayrıntılı olarak tarif etmiştir. Kitaptaki büyülerin etkili olması için anlatılanların doğru zaman, doğru yer ve doğru gün ile saatte yapılması gerektiği vurgulanmıştır.